Selam arkadaşlar. Bugün support'ta gene Fizz oynuyorum.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Yanımda sevdiğimiz bir kardeşimiz var. Ha, seni şerefsiz. Ay seni ben oraya. Karşı troll yaptı biraz arkadaşlar. Bizimki de troll sayılır. Ne yapıyorsun oğlum? Yazma lan karşıya.
Yazı yazma, Eruhlu yazı yazma, ırzını s**.
Arkadaşlar Jinx e, tabanca satıyor. Tabanca. Tüfek satıyor. E, piyasa altı satacağım diyor. Sen tabancanı karşıya vurmak için kullan. Adamla yazışayım derken orada dikkat et.
Saklanıyor değil mi? Ölü numarası yapıyor.
Burada. Vur vur kanka, saklanıyor bu. Çok da sokulmadan güzel güzel, tamam. Bunlar harcamamız lazım. Yapma ya oğlum, ittirme sen. Ben sana ittirme dedim. Şimdi bak. Bak yaptığına bak. Kule altı girip ölecek şimdi. Kule bir tane vursa ölecek.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Sakin oyna. Şunlara bir girsem şöyle. Kuleden hasar yemedim. Güzel. Biraz canım azaldı ama olsun. Bir pot bastık. Jinx yapma Jinx. Jinx beni veremedin Jinx. Bir dur gelsinler adamlar gelsinler ya. Teemo gelsene. Hah. Sıçra.
Ufacık adamı buldun.
Şifa yemez artık. Kaç. Kaç Jinx. Kaç Jinx. Jinx kaç Jinx.
Senin kafanı sikeyim.
Ağzına tüküreyim senin Jinx. Kanka öldüm, kusura bakma. Bunu da aldım arkadaşlar. Alırım.
Alırım. Alırım derimi de alırım.
Buraya gitmem lazım. Güzel. Ya bir daha geldi. Burayı da iteyim. Base atayım arkadaşlar. Ya oğlum sana ittirme dedikçe ittiriyorsun. Sen özürlü falan mısın ya? Ben anlamadım ki seni. Az geri çekil, adam gelsin. Geri zekalı ne yapayım? Aha girdi. Ay senin sıçrana ben. Ölmesin inşallah. E, devam edeceğim de. Şimdi ölmek istemiyorum burada. iki sıfır öndeyim. Canımız çok azaldı ya. Şuradan biraz erik yiyek. altı level dolduk. Kaç kaç pis kaç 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 Jinx. Oy uzaktan bayağı iyi yakaladım ama. Kes şunu. Kes şunu. Kaçarsan çok mükemmel
Kaçacak bir yer yok ki.
olacak.
Tamam. Bir plate alırsam. Jinx'e kill'i verdik arkadaşlar. Öldü ama yapacak bir şey yoktu. Aha Shaco geliyor. Shaco. Shaco geliyor. Ben niye yavaş? Ya senin ben ultine. Ya hayır ya hayır ya. Biraz sakin ol. Aha. Ne yapıyorsun lan sen? Totem var mı burada lan acaba? Bizim olduğumuz yerde. Yok. Orada orada. R atacağım. Nane yedin oğlum. Kestin onu. İnşallah gidersin Jinx. İnşallah gene ölmezsin Jinx. Tutuştur attım. Hadi bunu da kes bari. Harikasın. Başlar ikide ikiyi de aldık. Kanka base at. Kanka base at. Base at, Shaco gelebilir. Oy. Aha yakaladım. Vallahi yakaladım. Hiç vallahi kanka. Kanka ölebilirim burada. Vur Jinx. Vur Jinx. Aslanım Jinx. Öleceğim. Ölme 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 tamam.
Yok yok. Ben öyle kolay kolay ölmem. <laughs>
Uf. Ucuz kurtuldum ya. Aslanım Jinx. As oy. Aga aga Jinx tamamdır ya. Jinx harcamaya başladı ya. Jungle diff diyor ama bizim jungle gerçekten biraz sorunlu bir kardeşimiz ya. Yani bir kere botta daha gelmişi yok. sıfır bir bir oynuyor. Shaco beş bir iki oynuyor arkadaşlar. Allah yar ve yardımcımız olsun.
<laughs> Amin. Amin.
Uf. Kuleyi aldık ama bunlar... Kanka bir gelsene ya. Şunlara ben bir ray şöyle bir şey yapsam. Oy güzel yakaladım. Güzel yakaladım. Bu kill'i artık ben alacağım. Artık bu kill'i ben alacağım. Kaçıyorum. Gelen var mı? Var. Diana geliyor.
Beni kurtar, beni kurtar.
Tamam güzel. Ben biraz şurada dolanayım.
Yardım et!
Aga kaçsam mı girsem mi bilemedim. Diana ölecek gibi. Aga Q'yu yemişti, vuramıyordu var ya, Allah'tan ben vurdum yoksa ölmüştü.
Sen palavere bırak.
Yani artık orama getirdi.
Sen bırak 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 bırak. O hikayeleri bana anlatma.
Ailemden etti,
Şurayı da alayım ya. Aman. Şurayı da alayım. Benim kasmam iyidir arkadaşlar. Support Fizz oynuyoruz. Adamların içinden geçeceğiz. Shaco middeymiş. Bana ne Shaco'dan. Aha Jinx'i vallahi yakaladılar. Jinx'i araya aldılar. Jinx geliyorum ama baba oraya. Nasıl olur bilmiyorum ya. Kanka sen bir öl. Sen bir harca. Seni bir harcasınlar. Ne oluyor lan? Ya hayır ya hayır ya. Kule altına gittin ya. Artık öleceğiz artık arkadaşlar burada. Burada yapabileceğimiz bir şey yoktu. Kule altını Q'yu atınca kule altına kaçtık ya. Neyse neyse neyse. Aldık kili aldık. Sorun yok. Senin Allah kahretsin seni Diana.
Evet, Diana Jungle. Tarayıcın falan yok değil mi? Tarayıcı almış mısın? Almamışsın. Tabii ki. Niye alasın ki? Karşıda Shaco Jungle oynamıyor çünkü. Ahahaha. Teemo biraz yaklaşsana bebeğim buraya ya. Ne olur ya. O neydi? Selamun aleyküm kardeş.
Bu a**ına koyduğumun evladı nereden gelmiş buraya ya?
İloy da orada. İloy da orada. R attı mı lan o? Evet, şuna bir Coşkun Holding fantazisi yapabiliriz. Devam, geliyorum. Geliyorum. Aman yarabbi. Hmm, zaten çocuk Vayne solo ile oynuyordu. Rezil oldu. Ne yapsın? Çocuk da haklı be. İşi zor, Allah yardım etsin. Vayne, Vayne hepsi sende. Vayne sende sende abi. Ay. Ay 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 ay. Abo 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 abo. Vayne'yi harcadılar arkadaşlar. Aha burada ifşalandık. Gitme oğlum, yanlış yere girdin.
Adamı paramparça etti amına koyayım.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Şako. Şako gelsene kanka. Sen değil, sen değil, sen değil. Sen kopyasın kardeş, sen gelme. Şura şöyle biraz full canımı ve manamı biraz daha fulllemeye çalışıyorum. Gelen giden olur mu ya buraya? Totem atıldı. Ha Şako. Buraya geliyorsun değil mi? Neredesin? Ha, ha yok. Yemez. Şunu al ye.
Cehennemde yan kodumu.
Şifa kurtarmaz. Geçmiş olsun. Biz Shaco main'iz kardeş. Yemeyiz öyle arkalardan önlerden gelmeyi değil mi? Yemezler bebeğim. Yemezler. Kendine iyi bak. Arkadaşlar Shaco çok önde var ya, atladığında yapıştıracak. Tek yiyecek bizi. Elimize verecek vallahi. Aslanım güzel Jinx'im. Kaç oradan oğlum. Kaç oradan Jinx. Aga canım da az ki ben oraya gelem gelemiyorum ki. Daya, Vayne seni var ya, ağzına tüküreyim seni. Ey maşallah. Aga Vayne Illaoi'yi öyle bir ezdi ki kimse önüne alamıyor ya. Barona gelecek misiniz? Hadi. Naneyi yedik. Naneyi yedik galiba. Nane Gaming. Siz girin. Ben de geleceğim. Şu baron yapalım da arkadaşlar. Gelen olursa ultimiz var. Eyvah eyvah geliyor. Geliyor. Ananı avradını.
Ş- Shaco gelecek değil mi? Ananı avradını şöyle bir atsam.
Yok amına.
Ya biliyorum oradan geçtiğini işte ya. Oy, biliyorum ya, yemin ediyorum kör körüne attım ama nasıl yakaladım ama. Nasıl yakaladım ama.
Allah vermiş yetenek.
Şş, geliyor benim aşkım geliyor.
Benim kıymetlim. Zincire vurulmuş aslanım.
Bir tanem geliyor.
Şimdi sıra bana mı geldi?
Kanka bana vuracak. Ne kadar da olsa illoidir. Oğlum yakından niye roket atıyorsun lan? Vursana şunu. Heh, aferin. Uf, bunu da harcadık, bunu da harcadık. Güzel güzel güzel. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hex geçitten gelip. Eyvah eyvah. Sensin biliyorum. Öldü. Bırak beni, bırak gideyim, bırak gideyim beni, bırak gideyim. Aga hem onun şeyi var hem de vura vura beni keserdi vallahi. O yüzden ultiye bastım mecbur. Ne yapayım? Basmayabilirdim belki ultiye ama o anın heyecanıyla basmış olabilirim arkadaşlar. İdare edin. Yürü yürü yürü, kuleye, kuleyi alamıyoruz. Milyonlar geliyor, milyonlar. Şuraya bir totem. Vuruyorum. Oğlum gelin şuna vurun lan. Lan vursanız şunu. Güzel. O kadar tankladım ha. Ben support fizim yani. Daha ne kadar tanklayabilirim ki? Şu uyanmadan şey yapsak. V C mi atalım? Kanka ne V C'si ya? Geliyor geliyor. Aga, aga sıkıntı büyük. Burada ne yapsak ki? O Shaco bir yerden çıkacak benim başıma. Ya anana bırak. <laughs> Biliyorum çıkacak bir yerden ya. Doğdu çünkü ortada görünmüyor. Şerefsiz nereden geldin sen? Arkadaşlar şehit olduk burada galiba. Tekledi bizi şerefsiz. Arkadaşlar videomuz bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız çok memnun olurum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay diyorum. Arkadaşlar iki tane kulaklık çekilişimiz olacak. Ee, çekilişi kanal beş yüz aboneye ulaşınca yapacağım. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olduktan sonra aboneliğinizin görünür olduğundan da emin olun. Şimdiden kazanana hayırlı olsun diyelim. Çekilişe katılmayı unutmayın lütfen.